Merhabalar arkadaşlar, Hatice Durmaz Güzel İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zil oyasının anlatımını yapmaya çalışacağım inşallah. Daha önceden anlatmıştım, bilenler bilir. Ama çok eski bir video olduğu için tekrardan hazır yapıyorken sizlere daha detaylı bir anlatım yapmak istedim. Umarım faydalı olur. Şu şekilde iki renk olarak çalıştım ben. Fuşya, daha böyle lilaya yakın bir fuşya. Birisi de krem renk. Orta kısımlarını da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Sırayla hepsini detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şöyle geriye alayım biraz. Namaz örtüsü için çalıştım ben. Bu anlatımdan sonra inşallah ayarlayabilirsem namaz örtüsüne nasıl yaptığımı, monteleme aşamalarının hepsini göstermeye çalışacağım. En başta kök kısmı için şu şekilde ipi parmağımıza doluyoruz bir kere. Daha sonra ben üstten iki kere doluyorum. Şöyle dolayarak başlıyoruz. Üstten iki kere doladığımızda bu 1,5 düğüm yerine geçiyor arkadaşlar. Çıkartarak yapıyorum ben. İsterseniz parmağınızla da yapabilirsiniz. Bu yapmış olduğumuz halkanın içine toplamda 14 tane minik minik zürafa yapıyoruz. Bakın bu şekilde 14 tane zürafamızı tamamlayalım. Halkamızın içine 14 tane zürafa yaptıktan sonra şu arkada kalan ipi çekerek orta kısmını sıkılaştırıyoruz. O ipi kesmiyoruz. En son onu da nasıl iptal ettiğimi göstereceğim. Keserseniz motifiniz sökülür. Şimdi en başta yapmış olduğum zürafanın içine şu şekilde bir geçiş yapıyorum. Daha sonra bunu da kullanacağız arkadaşlar. Aynı şekilde zürafa gibi bu geçmiş olduğum şu ipi de kullanacağız. Şöyle yakınlaştırdım biraz. Şimdi her bir zürafanın içine batarak minik minik yine aynı şekilde zürafamızı yapıyoruz. Bunda biraz ince iğne kullanırsanız daha rahat yaparsınız. Çünkü en dibine özellikle çok küçük başladığımız için iğneyi batırması zor oluyor. Şimdi bu şekilde sırayla hepsini batarak şuraya kadar gelelim. Şuna da batma şeklini göstereyim. Yani nasıl atladığımızı göstereyim. Şimdi en sonda yapmış olduğum zürafaya kadar geldim. Bunda direkt şuna geçmiyoruz arkadaşlar. Bu en baştaki zürafaya atlamış olduğum ipin yuvanın içine batıyorum.
Bakın böyle. Şimdi her döndüğümüzde artık zaten o da bir zürafa olduğu için arada kaybolacak. Hepsine batacağız. Bakın böyle hiç atlamadan hepsine batıyoruz. Sanki boru yapar gibi. Zaten boruyu da bu şekilde başlıyoruz biliyorsunuz. 5-6 gözleme ile döne döne boru yapımını bilmeyenler varsa aynı bu şekilde başlayabilirsiniz arkadaşlar. İsteyen 5 gözleme, isteyen 6 gözleme, onun kalınlığını kendi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde dönmeye devam edelim. Bu yaptıkça biraz kıvrılmaya başlayacak. Ben bir iki sıra döneyim, vakit geçmesin fazla. Tekrar göstereyim. Şimdi bakın bu şekilde yaptıktan sonra şöyle yummazsanız git git zürafalarınız büyür ve gergin olmaya başlar. O yüzden artık böyle büyüklüğe ulaştıktan sonra şöyle kapatın arkadaşlar elinizde. Döndere döndere. Bakın o zaten kendiliğinden yumulup bir boru şeklini almaya başlayacaktır. Zürafanızın boyutunu bozmamaya çalışın. Ben bugün parmağım acıdığı için ucu küt bir iğne kullandım. Daha çok sosyete iğnesi kullanıyorum biliyorsunuz. Evet, bakın yumulmaya başladı. Bu yaptıkça yaptıkça böyle boru şeklini alacak. Şimdi ben bu ipim bitene kadar yapayım. Size ip eklemesini de göstereyim. Arada ipiniz bittiğinde nasıl ekleyeceksiniz onu da detaylı bir şekilde göstereyim. Evet, yaptıkça şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi yeni ipimi aldım. Bunu hemen kesmiyorum. Şöyle bu tarafa döndürdüm. Onu da üzerine koyuyorum. Düğümün hemen iç kısmından şöyle iki dolayarak tutturuyorum. Farklı farklı ip ekleyenler olabilir. Ben böyle yapıyorum. Daha sağlam geliyor bana. Daha sonra iyice sıkılaştırdım. Tekrar kendi yönüme döndürdüm. Yine iyice bir düğümümü sıkılaştırdıktan sonra bunları <clears throat> en dibinden kesiyorum. Eğer düğümünüzün sıkılığına güveniyorsanız en dip kısmından kesebilirsiniz ve ben yakmıyorum arkadaşlar. Sertleştiği için tülbentlerin, şifonların telini kaçırtabiliyor battığı zaman. O yüzden ben yakmıyorum. Düğümünüzü güzelce sıkılaştırıp dip kısmından keserseniz zaten yaptıkça o arada kaynayacaktır. Hiç belli olmayacaktır. Daha sonra bakın Aynı şekilde zürafalarımı minik minik yaparak dönmeye devam ediyorum. Yaptıkça şöyle elimde kıvırıyorum. Yani bu elimin içinde ezilir büzülür diye düşünmeyin. Tamamlandıktan sonra formunu alacaktır. Sadece düğümlerinizi güzelce sıkı yapmaya çalışın. Zürafalarınızın boyutunu aynı yapmaya çalışın. Evet. Bu şekilde arkadaşlar toplam 15 sıra dolanıyoruz şöyle. Şöyle yandan saydığımızda şuradan şu hizayı saydığımızda 15 sıra olacak. Ben öyle ayarlıyorum. Bilmeyenler için onu da söylemiş olayım. 15 sıraya tamamlayalım. Daha sonra üst kısmına nasıl geçtiğimi göstereyim orayı da. Şöyle 15 sıramı tamamladım ben. Bakın yaptıkça yaptıkça düzeldi. Daha sonra hani şöyle bir parmağınızı sokarak da şeklini düzeltebilirsiniz. Şurası da ip eklediğim yer. Çok fazla dikkat etmedikten sonra belli olmaz. Zaten dikerken şöyle alt kısma getirmeye çalışırsanız daha iyi olur. Ama içiniz rahat etmezse şöyle çakmakla hafifçe bir korkutup yakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu üst sinek kanadını yaparken yapmadan önce bakın şuna biraz sıkı bir şekilde geçiyorum. Şöyle. Daha sonra bir tane minicik bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımın üzerine geçiyorum. Şöyle iki dolarsanız daha dik ve sıkı durur pırpırların tepesinde. Ve her zaman pırpır yaparken alttan tek dolayın arkadaşlar. Aynı şekilde diğer pırpır yaparken de öyle yaptım. Bakın aşağıya inerken de. Şöyle küçük bir pırpır yapıyoruz. Tek dolarsanız alttan kıvrılma olmuyor. Bunu ben çoğu videomda belirtirim. Aklıma geldikçe söylemeye çalışırım. Çünkü pırpırdan çok çekenler var biliyorum, kıvrıldığı döndüğü için. Alttan tek dolarsanız inanın çok fark edeceksiniz, kıvrılma olmuyor. Şimdi diğer yandaki zürafama şöyle minicik sık iğne yaparak geçiş yapıyorum. Tekrar küçücük bir pırpır yapıyoruz. Bu pırpırımızın içine şöyle bakın, hep tepeye asıltarak yapın ki bu tepeleri dik dik güzel dursun. İki kere dolayarak çıktım, yine tekrar dip kısmına iniyorum. Diğer yandaki zürafama sık iğne yaparak geçiyorum. Küçük bir pırpır yaptım. İçine geçiş yapıyorum. Dip kısmına iniyorum.
Bunu da böyle hepsini bir aynı hizada yapmaya çaba gösterin. Bundan da toplam 14 tane olacak arkadaşlar. Ben burayı tamamlayayım. Nasıl bitiş yaptığımı da göstereceğim. Şimdi şu şekilde tamamladım arkadaşlar. Yine bakın şurada bu pırpırı yapmak için geçmiş olduğum zürafa yapmıyoruz. Saydığımızda toplam 14 tane olacak. Bitirirken yine bakın bu pırpırı yapmış olduğum zürafanın dibindeki alttaki zürafaya batıyorum. İki kere doluyorum. Şöyle tamamen sıkılaştırarak bitiriyorum. Yine en dip kısmından kesebilirsiniz. Bittikten sonra bunları şöyle bir yana açmanız lazım. Formunu vermek için. Şöyle asılta asılta aşağıya büke büke. Bakın. Hiçbir şey olmaz, korkmayın. Şöyle de elinize bir baskı uygularsanız zaten kendiliğinden şeklini almış oluyor. İyice düzeltebilirsiniz. Şöyle aralarını ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi eğer ki siz düğümlerinize güveniyorsanız, sıkı yaptığınızdan eminseniz hiçbir şey olmayacaktır. İstediğiniz gibi sağa sola çekiştirebilirsiniz oyanızı. Şöyle tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ortasında nasıl yaptığımı göstereyim. Hemen yeşil ipimi takıyorum. Şöyle yeşil ipimi aldım. Ben işaret parmağıma doladım. Siz artık hani uzunluğunu ne kadar yaptıysanız çiçeklerinizi ona göre ayarlayabilirsiniz ortasını. İpi şöyle alt tarafından şöyle tutuyorum. 5 kere 1 2 3 4 ve 5. Beşinciyi şöyle yukarıda bırakıyoruz. Hemen bakın alttan iğnemi geçirdim. Tekrar iki kere dolayarak sıkılaştırıyorum. Yanına bir tane daha düğüm yapıyorum ben. Tamamen sıkı olsun diye. Şöyle yaptım. Şunu da arkadaşlar şöyle, bu zaten içte kalacağı için gözükmeyecek. Bir tık üst tarafından kesebilirsiniz. Çıkmaması için. Bunu da şöyle kıvırarak çıkartmayın, dönüyor. Şöyle iğneyle hafifçe yerinden oynatıverin. Dümdüz çıkması lazım yani dönmesin diye. Daha sonra sarı ipimizi de alalım. Orta kısmından hafif Sağ tarafından şöyle başladım. Bunu da sağdan sola doğru göstereyim bu pırpırları da. Sağdan sola doğru da yaparken arkadaşlar bakın. Şimdi pırpır da ilk yapacak olanlar için özellikle ipi şaşıranlar var. Her zaman şöyle geriye doğru da şu tarafa doğru aldığınızda ipi, bakın dipten gelen, düğümden gelen ipi şu iki ip arasından şöyle çekeceksiniz. Pırpırınızı yapacaksınız. Şimdi burada şaşırılan hangi ipi aradan alacağım diye bayanlar, yani yeni öğrenenler çok şey yapıyor. Bakın şu alttan düğümden gelen ipi alırsanız onu tam işte yeni yapanlar da biraz şaşırma olabiliyor maalesef. Şimdi bana çok basit geliyor oralar ama bakın yaptım. Alttan hemen şu iki ipin arasından düğümden gelen ipi alıyorum. Şöyle tırnağımın ucuyla diğerlerinin hizasında tutturup sıkılaştırıyorum. Aslında çok basit. En son 4 tane yaptım ben pırpır. En son da yine 2 tane dolayarak bitiriyorum. Bakın şöyle. Hemen altlardan keselim. Şimdi zil oyasının içine de nasıl montelediğimi de hemen göstereyim sizlere. Şöyle ortasından geçiriyoruz. Fazla asılmadan çıkmayacak iç kısmı buraya. Şu ikisini bir bağlıyorum önce arkadaşlar. Yeşille dikeceğim için ben hep yeşil ipleri bıraktım. Bakın. İki kere bir bağlayalım. Bağladıktan sonra yine bu krem ipi hemen kesmiyorum. Bak, çok önemli arkadaşlar, bunları lütfen atlamayın. Krem ipi eğer hemen keserseniz o düğüm açılabilir. Bu bağladığımız düğüm. O yüzden yine şöyle dip kısmından ben tutturuyorum zürafayla. Bu bitişlerde mutlaka zürafa yapmaya çalışın. İnanın hiçbir şekilde sökülme olmayacaktır. Şöyle yaptım. Daha sonra kesiyoruz. Şimdi diğerini de aynı şekilde yapalım. Yeşil ipimi de aynı şekilde şuradan dip kısmından zürafaya, biraz zor oluyor tabii, bu eliniz acıyabilir. Ama mutlaka tutturun.
Şöyle tutturalım. Tekrar o geçtiğimiz ortadaki yeşil ipe de şöyle bir kere tuttursanız yeter zaten. Dikerken de kendine gelecektir o. Şöyle düzeltelim. Bakın o kadar evirdim, çevirdim, sıkıştırdım. Ama düzgün yaptıktan sonra, düğümlerinizi iyi sıktıktan sonra hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Hemen kendi formunu yeniden alıyor. Şöyle tamamlamış olduk arkadaşlar. Şöyle iki renk olarak yapacağım ben. Gül kurusu bir namaz örtüsünü. İnşallah onları da anlatmaya çalışacağım detaylı olarak. Vakit bulabilirsem tabii. Benim video çekmem biraz sıkıntı oluyor. Telefonumun hafızası çok azaldı. Bakalım inşallah becerebilirsem sizlere namaz örtüsünün kayalarını, montelemesini, alt yeşil kısmını hepsini göstermeye çalışacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tekrar teşekkür ederim. Bakın şu düğümü mesela şuradan ben videodan gördüm. Şöyle dikerken ben onu alt kısma getirmeye çalışacağım. İsterseniz rahatsız oluyorsanız dediğim gibi yakabilirsiniz. Ben pek yakma taraftarı değilim açıkçası. Sevmiyorum. Değişik oluyor biraz. Böyle diyelim arkadaşlar bugünlük. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.